Selamlar arkadaşlar, ben slam.saurus. Bugün kanal hakkında bir video çekmek istedim. Tarih 22.12.2024, ne zaman atarım bilmiyorum. Bakın bir konuda beni çok sıkıştırıyorlar bazen. Ara ara ben Rumble maratonları yapıyorum Twitch kanalında. Eğer bir kişi daha bu konu hakkında yorum yaparsa ben bu videoyu atacağım. Ben bu videoyu atacağım, sıkıldım abi, tamam mı? Şimdi önce o konu değil de başka konulara değineyim. Telif mevzusuna değineyim. Zaten Yasin'in introsunda söyledim daha demin. Daha çok sonra atarım onu da. Telif geliyor abi kanala, tamam mı? Telif geldiği zaman ne oluyor? Kırmızı telifte videoyu atamıyoruz. Sarı telifte atabiliyorsunuz videoyu. Sizin, ya benim aboneler izleyebiliyor. Türkiye'deki kişiler izleyebiliyor. Birkaç ülkeye banlanıyor video. Ama şöyle bir sıkıntı oluyor. Sarı telifte arkadaşlar, sarı telifiniz varsa algoritma sizi çok az öne çıkarıyor. Çıkarıyor arada bir ama çok az öne çıkarıyor gerçekten. O kötü oluyor. Videoyu öldürüyor. Emekler boşa gidiyor. Yani bundan sonra telif konusunda daha dikkatli olacağım. Zaten para kazanma falan hiç olmuyor. Kazanamıyorsunuz yani, para falan kazanamıyorsunuz abi şeyde. Bu soft telifler var işte, müzik falan böyle yeşil tik oluyor onda ama sanırım kazandığınız paranın bir kısmı oraya gidiyor diye biliyorum. Hadi gitsin, çok önemli değil. Zaten para için yapmıyorum. Para için yapsam zaten ben Mart 11'den beri arkadaşlar, 11 Mart'tan beri ben video atıyorum. Yani ben şöyle söyleyeyim. Neden başladığımı da söyleyeyim. Madem öyle. Ya bir dönem çok haksızlığa uğradım ben, tamam mı? Bir sektör diyeyim, çok uzatmayayım. Onları gaming kanalında bahsettim. Gaming kanalında bahsettim, ona yeterince gerek yok. Ya ben de boşta kalmamak için güzel bir iş arıyorum. Kurumsal bir yer için hazırlanıyordum falan derken lan dedim bu aylar sürecek belli, girmem. Dedim ki en iyisi bir YouTube kanalı açayım, kendimi oyalayayım. Zaten hazır param da var. Arada bir <laughs> yiyorum falan parayı. Neyse. Dedim ki YouTube'a gireyim yani, ben de bir şeyler yapayım, işte underrated güreşçilerden bahsedeyim ve en önemlisi de arkadaşlar ben WWE oyunlarıyla girdim bu kanala. İlk olarak Showcase oyununu oynamıştım ama Showcase'i sildim, kötü buldum orayı ben, şeyi yani ne derler, videoyu kötü buldum abi. Çok iyi bulmadım. Anılar, Showcase anılarım diye sonra tek bir parça halinde paylaştım o videoyu ileriki tarihlerde, şimdi değil. Yani çok çok önceden paylaşmıştım. Şu anda ilk görünen herhalde bu Muhammed Ali o bir şeyi var. Videosu var. Bir de In Your House. In Your House. Neyse dur geleceğim o konuya da. Ya bu telifler melifler canımı sıktı. Beni öne çıkartmadı YouTube. Ben de diyorum niye bu kadar böyle cebelleşiyorum falan filan. Yani arkadaşlar diyeceğim şu, aslında para kazanma gibi bir derdim yok. Zaten işe girdim zaten şu an an itibariyle. Onların eğitimine gidiyorum bir yandan. Bir yandan da Twitch yayınları yapıyorum. Twitch yayında ben şu an Road to Rumble yapıyorum. Yani Rumble'a giderken bütün Rumble'ları izliyoruz, maratonluyorum falan filan. Onların yorumladığım kısımları ben YouTube'a atacağım. Bayağı bir uzun sürecek o. O fena olacak. Neyse çok uğraşmaya oldu videoya. Sadece yorumlayıp geçerim. Canlı yayında bir yandan da insanlar yazıyordu. Güzeldi. İyiydi. Hala da devam ediyorum. Bugün 2015 izleyeceğiz. Kötü bir Rumble. Evet, bakalım ne olacak. Akşam 8'de izleyeceğim. Neyse o önemli değil.
Ya şimdi kanala eleştiri geliyor. Tamam, çoğunlukla %95 olumlu yorum. Allah razı olsun. Instagram'dan da bana yazıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum buradan. Çok minnettarım gerçekten. Ama bazı yorumlar var. Acayip abi. Acayip yani. Yok işte ben Legends of WrestleMania oynadım, tamam mı? Canlı yayında oynadım bu arada. Hadi dedim canlı bir tane de oynayayım <laughs> dedim. Legends of WrestleMania de çok önemli değil öyle. Ben yani neyini anlatacağım abi oyunu? Oyun şey yani abi. Oyunu incelemişim lan kanalda. Ya oyunu incelemişim zaten, her şeyi söylemişim. Ben Redefine, Relive modları falan var işte, onları oynuyorum. Relive'i şeyde oynadım kanalda da. Diğer iki modu da canlı yayında oynadım, bitirdim. Daha da oynamadım. Birkaç defa smackdown modunu falan oynamıştım. <laughs> Neyse. Orayı da geç. Sonra biri yorum yapmış. Ben bunu YouTube'a attım. Tamam, bu da telifli gitti. O yüzden böyle 80 izlenmesi falan var. Bok gibi. Daha asla öyle yapmam. Belki kaldırırım o videoyu. Bilmiyorum. Sesim mesim de gelmiyor. Biri şey yazmış altına. 7 yaşında çocuktan farkın yok. Hiç bilgi vermiyorsun bilmem ne. Ulan bütün kanalın bilgi zaten. Manyak. Yani o kadar belgesel incelemişim, şey yapmışım, şov incelemişim. Ulan bir git de bir bak yani. O senin araştırmasızlığın. Ben ne yapayım? Araştırmıyorsun kardeşim sen. Bana gelmişsin yorum atıyorsun saçma salak. Gittim kaldırdım yorum. Umurumda değil artık. Fuck it ya. I don't care. I don't care. Yani salak saçma yorumlar. İşte Shawn Michaels AJ Styles'dan iyidir diye cahil diyenler oldu. Yani beni öven adam bir zamanlar bana şey yapmaya başladı, söylemeye başlıyor. Çok saçma sapan şeyler. Yani ben dedim ki in-ring konusunda AJ daha iyi. Ama geri kalan her konuda Shawn Michaels daha iyi dedik. Şeyde podcast'ta olay oldu yani. Saçma sapan işler. Yani ben bu yorumları takmam, onu da söyleyeyim yani, umurumda olmaz. Adam bana diyor ki senin para kazanabilmen için 7 yaşında çocuktan farkın olmalı. Lan geri zekalı, al bir bak bakalım şey kanala. Allah Allah, ben keyfimle ya işte orada canlı yayında şeyim ben böyle hiç takmıyorum, böyle direkt oynuyorum geçiyorum, muhabbet ediyorum milletle. Ben her konuda bilgi vermek zorunda değilim sizlere arkadaşlar. O kadar da değil yani. Ya oyun oynarken de bilgi vermeyeyim. Zaten bilgili videolarım var. Daha ne yapacağım yani? Yeter. Yeter arkadaşım. Yani ben de biraz tadını çıkarayım yani. <laughs> Canlı yayın bu sonuçta. Ben de onu attım. Bilgi bazlı bilgi bazlı. Ya sürekli de bilgi paylaşıyor. Ya bu travma olmuş herhalde bu ülkede profesyonel güreş travması var abi. Şu an yeni nesil sürekli, ben canlı yayınlarda da fark ediyorum. Millet böyle bilgi verme yarışına giriyor. Lan hayırdır? Bir izlediğimizden bir keyif alalım abi. Bir keyif alalım yani. Ben mesela her şeyi de hatırlamıyorum. Her şeyi de hatırlamak zorunda değilim. Önüme gelirse hatırlıyorum. Evet dedim, bunu izliyorum veya bunu izliyorum. Ben dürüstçe söylüyorum. İzlemedim diyorum çoğunlukla. AEW mesela çok izlemiyorum. Siz anlatıyorsunuz bana AEW'de şu oldu bu oldu. Ben öyle çok da bilmiyorum. Yüzeysel biliyorum. Instagram'dan, Facebook'tan gördüğümü biliyorum yani. Ya da YouTube'dan işte viral olan videolar. Eleştiri kısımları bunlar. Yani ne bileyim abi ya, her fikirde aynı olmak zorunda değiliz. Ne bileyim değiliz yani bence.
Ben başka ne vardı unuttum ya. Neyse Twitch'teyim ya şu sıralar. FurkNukem. Ne ile yazıyor? FurkNukem. Ben yazmışımdır şuraya falan veya sağa sola koymuşumdur. Rumble maratonlarına devam. Gerçi bunu burayı belki de keserim bilmiyorum. Çünkü bayağı bir zaman sonra atabilirim. Bir yorum daha gelirse o konu hakkında bu videoyu atacağım. Onun haricinde bundan sonra SVR 2010 incelemesi yapmayı düşünüyorum. Yani eğitime gidiyorum bir taraftan iş için. Bir tarafta da canlı yayın yapıyorum. YouTube'a vakit kalmıyor. Ben de doğru düzgün video atamıyorum. YouTube için özel video yapamıyorum yani. Canlı yayındakini kırpıp atıyorum o şekilde. Onun haricinde bir tane değerli dersizler yapacağım. Hadi bakalım. Kısa sürecek, kısa sürecek dedik. Kısa versiyon ama hiç başlayamadım bile. <laughs> Yani başlayamıyorum. Mikrofon ayarı yaptım daha demin. Canlı yayınlarda sesimi beğenmedim. Mesela bangır bangır geliyor benim ses. Ben beğenmedim abi, sevmedim. O yüzden değiştirdim. Bugün bakalım nasıl olmuş. Merak ediyorum. Dinleyeceğim kendimi. Kötü duymadım ama bilmiyorum. Bakacağım tekrar. Ses sıkıntısı çok sıkıntı oluyor ya. Mikrofon çok iyi değil ama mesela güzel ses ayarı yaparsanız güzel çıkıyor sesiniz. Sıkıntı yok. Neyse. Başka konu. Şimdi abi ben canlı yayında Legends of WrestleMania oynarken biri işte dedi ki en sevdiğin YouTube kanalı ne dedi. Yani ben dedim ki ulan dedim kendime vakit ayırmaktan, kanala vakit ayırmaktan, işte Twitch'e vakit ayırmaktan zaten birbirlerini izleyemiyorum abi, tamam mı? Ben dedim ki bir serzenişte bulundum, tamam mı? Ya dedim ki ulan WWE oyunlarını uzun zamandır kimse doğru düzgün derinlemesine inip de seriye baştan başlayıp da böyle bakış atan yok, oynayan yok veya inceleyen yok, neyse işte. Öyle dedim. Lan dedim <laughs> biz yapıyoruz ekmeğini başkası yiyor dedik. Başkaları daha çok izleniyor benden çünkü ama tamam o sorun değil. Yapabilirler. Sıkıntı yok dedim ben. Herhangi bir şeyde bulunmuyor. İftira atmıyorum millete canım. Yani istediğinizi yapabilirsiniz. İlla ben oyun yapıyorum diyor şu an. Benden önce de oyun yapan var bu arada. Var yani, benden önce de var oyunları çeken eden falan ama şimdi benim taktiğim var. Benim video çekme usulüm var vesaire. Konu o aslında. Konu burada özgün olmak abi. Ne bileyim. Ben anlayamadım. Ya adamlar ben ne yaptıysam ben kadro bakışı yapıyorum. Onlar da yapıyor. Şimdi bugün şeyi gördüm daha. smackdown 2 oynamış bir, tamam mı? Başka oyunları da oynamış. 3 tane isim var adamın. 2 tane değil. 3 tane isim var adamın. Ad soyad yani klasik bir ismi olan bir abimiz. Benim gibi kadroya bakıyor. Benim gibi oyun oynuyor. İşte smackdown 2. Ulan <laughs> ben zaten yaptım. Hadi neyse yap. Ömrü geçmiş benim videom. Sıkıntı yok. Yapılabilir mi? Evet yapılabilir de. Kardeş usulünü değiştir biraz ya. Ya da oyun oynarken bahset. Ne bileyim kadrodan. Benden daha farklı olsun yani biraz daha. Ben zaten taktiğimi değiştirdim. Bundan sonra inceleme. Sonra kadro bakış. Sonra işte yıllık <laughs> maçı oynuyorum falan. İşte feodları anmak için.
Bir de oyunu göstermek için. Ondan sonra da işte campaign modlarını oynuyorum. O şekilde bitiriyorum. Oyunla işim bitiyor genel olarak. Mesela 2006'ya bir daha dönmem zannetmiyorum. Her şeyini oynadım, bitirdim yani. Benim usulüm böyleydi. Sonra bana dediler ki ben kadro bakışı yapıyorum falan işte eski oyunlara. Ya dediler senin pro wrestling bilgin yüksek kardeş. Bana Instagram'dan yazdı. Sen dedi diğerleri gibi içerik yap. Ya böyle düzgün içerik yap. Oyun değil. Hani düzgün içerik yap. Ben de içeriği yaptım. Geri dönüşler oldu. Güzeldi. İşte edit yapman lazım. Daha fazla edit yapman lazım. Pro Wrestler, işte ülkemizdeki pro wrestling fanları bunu hak ediyor dediler. Onlar sadıktır <laughs> falan filan dediler. Pek öyle olmadı. Beni öven daha sonra sövüyor abi. Sırf AJ Styles'ı övmedik diye, Shawn Michaels daha iyi güreşçi dedik diye. Yani olmaz. Ya ben o sadakat şeyine inanmam. Hiçbir hayatımda önce inanmam yani. İnsanların fikirleri değişiyor çünkü genel olarak. Evet, başka ne diyecektim ya? Ha işte oyundan başladı. Sonra işte Shawn of Hair videosu yaptım. Değerli değersizler dedim. Yani benim değerli gördüğüm, WWE'nin değersiz gördü ki genellikle öyle oluyor zaten. Sektörün çok da değerli görmediği, böyle güzel hikaye vermediği insanları yapıyorum falan böyle. Potansiyel olan güreşçi. Onları yapmaya başladım. Sonra başka başka videolar yaptım. Değişik değişik. Neyse geç abi onları. Sonra mesela Twitch'te bana dediler ki abi işte ben Jun Akiyama vs şey maçını izledim. Kenta Kobashi maçını izledim. 40 dakika. Sonra bir telif geldi abi. 3 dakikaya düşürdüm videoyu. O şekilde attım. Kırmızı telif geldi bildiğin yani. Gösteremiyorum videoyu falan. Bana dediler ki abi Kick'e geç, abi Twitch'e geç. Oradan izleyelim. Oradan Feud izleyelim. Bilmem ne yapalım. Feud'ları da ilk Enes izliyor bu arada Feud'ları. Onun usulüdür normalde. Ben söylüyorum. Ben ilk olarak Batista Undertaker Feud'uyla girdim, izledim. Çakma diyebilirsin. Sıkıntı yok benim için. Siz istediniz, ben yaptım Feud. Ben Feud izlemeyi sevmedim bu arada çok. Yani genellikle feud değil de hani biri başka bir şey yazıyor. Şunu biliyor muydunuz diyor. Ben de işte konuya devam ediyorum. Chat'le konuşuyorum yani. Ve hiç izlediğime odaklanmıyorum. <laughs> Öyle oluyor yani. Canlı yayınlar genellikle feud bahane, sohbet şahane oluyor. Öyle geçiyor. Maçlar da öyle oluyor da Rumble'da öyle değil. Ben biraz daha odaklıyım artık. Öyle izliyorum maçları. Biraz alıştım yani canlı yayın yapmaya. Onun haricinde başka ne var? Ha şimdi ben serzenişte bulundum, tamam mı? Bu arkadaşın da iki adı var YouTube'u. Ben ismini vermeyeceğim. İki tane ya iki kelimelik ismi var. Bu arkadaş ilk 9 Mayıs'ta baktım lan tarihlere. Sırf size kanıtlamak için yani. Sırf hani bana dediler ki ya sen laf mı atıyorsun hayırdır falan dedi biri. Dün değil 2 gün önce dediler. Ben eğitimden geldiğim gün dediler.
Abi bir tane daha yorum gelirse ben bunu atarım. Tamam, ben bu kısmı atarım en azından. Şimdi o arkadaş ilk SmackDown vs. Raw 2010. Bakın tekrar söylüyorum. Yapabilirsiniz. Lan ben de değil patent anasını satayım. Tabii ki de yapın. Ama farklı gelin abi biraz da, yani özgün olun diyorum içerikler. En azından oyun içeriğinde böyle özgün olsaydınız. Hikaye modlarında bir şey diyemem. Onlar zaten lineer. Hani ben ne oynuyorsam siz de onu ya diğer işte yayıncı da onu görüp ona göre yorumluyor. Onda sıkıntı yok bende ama şimdi arkadaş şu sıralar şey yapıyormuş. Ben gördüm. Bana attılar abi linki. Benim hakkımda konuşmuş mesela. Ben o kısmı dinledim. Simülasyon falan oyunu güzel. Benim yapmadığım bir şey mesela. Bak bu çok özgün bir şey. Bu güzel. Buna bir şey demiyorum tabii ki de. Ama ilk olarak abi ben bunu dememin sebeplerine geleceğim şimdi. SmackDown vs. 2010 oynamış. 9 Mayıs 2024. Abi ben bundan önce 27 Mart 2024'te In Your House oynuyorum. Şimdi arkadaş oynuyor, kadro inceliyor, oynuyor. Ben de aynısını yaptım. Yani benimkine benziyor şimdi. Allah Allah ya diyorum. <laughs> Ya bir şeye başladık hemen imite etmişler dedim. Öyle dedim önceden. Daha bu değil, bakın dur ben yakaladım bir şey daha. Şimdi Bruiser Brody videosu yapmış arkadaş. 31 Temmuz 2024. Problem değil. Ben Bruiser Brody'den önceden bahsetmişim. Bak 18 Mayıs 2024. 24. dakika 38 saniyede ben Bruiser Brody'den bahsediyorum. Bundan pek emin değilim. O yüzden ben bunu şey yapmıyorum, hani bir şey iddia etmiyorum. Ama benden sonra yapılmış mesela. Bu beni biraz daha kıllandırmaya başladı. Abi son muhabbet oldu, tamam mı? Yaz Eylül'de. Ben 2007 sezonunu oynuyorum, tamam mı? 7 Eylül'de atıyorum. Daha önce de attım ilk partı da. Bu onun videosundan önceki videolar. Hani o zamana denk getiriyorum. 2007 oynuyorum. Benim şimdi sırayla gittiğim biliyor bu arkadaş. Belli. Ben Xenia emülatör videomu da izlemiş zaten, söylüyor. Abi ben 2007 ben sırayla oynuyorum oyunları, tamam mı? Benim <laughs> şeyim o. Gelenek o. Yani sırayla gidiyorum. Campaign'ini oynuyorum. Diyeceğimi diyorum oyun hakkında ve geçiyorum. O zamanlar daha inceleme konseptine bile geçmedim. Ya da ne bileyim, inceleme değil aslında onlar. Ben full oynamıyorum. Campaign modunu oynadıktan sonra bence incelemek daha doğru olur ama ben öyle yapmıyorum. Öyle de yapabilirim. Oynadıktan sonra da ele alabilirim ama zaten ben puan vermiyorum incelemelerde. Sadece bahsedip geçiyorum. Yani nostalji yapıyorum bildiğin. Kanalın amacı oydu zaten, nostalji. <laughs> Ya günümüzde çok şey. Ben mesela çok güncel takılmıyorum. Enes mesela çok güncel takılıyor. Ben takılmıyorum güncel. Sadece PPV incelemeleri yapıyorum. Geçiyorum. Onlar da beni çok yoruyordu. Ona bir çare buldum en sonunda. Neyse. Konumuz o değil.
Abi ben SPR 2007 oynuyorum. Sezon modu 7 Eylül 2024 sularında falan. Arkadaşlar benim önüme geçiyor ve SPR 2008 videosu yapıyor. 16 Eylül 2007. Gene benim şekilde hani oynuyor, işte menülere giriyor, gösteriyor sizlere. Kadroya bakmış işte falan filan. Yani bildiğin benimkine çok benziyor. Ya ben kıl oldum şimdi buna. Ben çok kıl oldum buna mesela. Bu en sonki kıl oldum. Başka da hiçbir şey kıl olmadım. Ben bunu unuttum normalde. Rafa attım. Ta ki şeye kadar, ben canlı yayında serzeniş edene kadar. Bir arkadaş da benim hakkımda şey yazmış. Abi sana kırgın. <laughs> Ya yok, kırgın değilim. Kırgın olmam için çok tanımam lazım. Kalbim kırılmadı ve yani bir şey olmadı ama biraz hayal kırıklığına uğradım. Sinirli değilim. Küfür işte argo, arkadaş diyor ki argo konuşmadıkça sıkıntı yok. Ben argo konuşan bir adam bile değilim ya normal hayatımda. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Anca işte WWE'ye sövüyoruz canlı yayınlarda da falan. Ne bileyim ben öyle ya çok sövmem bile. Çok böyle ultra bir şey, ekstra bir şey olacak ki öyle söveceğim ama yok yani ben bunun için sövmem. Ben burada para kazanmıyorum, bir şey yapmıyorum. Sizler gibi hırslı değilim kardeşim. Siz acayip hırs yapmışsınız. Adam hadi sen koymadan ben koyacağım demiş bildiğim burada 2008 için. Lap diye koydu adam. Ya dedim abi ben 2007 oynuyorum, sıradaki öyle mi 2008 belli yani burada. Ben de dedim ki o zaman dedim WWE dışı biraz oynayayım, öyle 2008 oynarım falan filan. Galiba öyle bir şey yaptım, bilmiyorum. Ya buna biraz kıl oldum ama hakikaten. Yani bilmiyorum, keşke yapmasaydım böyle, biraz daha bekleyeydim bari, ne bileyim <laughs> yani. Başka bir şey 2011 oynayabilirdim mesela, daha uzak bir tarih. Ya ben 2011'e gelene kadar oho, ben hala 2010'u yapacağım mesela. Görüyorsunuz yani, yapmamışım bile. Bu zamanda en azından. Ne bileyim yani, bilmiyorum işte şey demiş işte fanlar kızıştırıyor. Evet kızıştırıyorlar da çok da farklı düşünmüyorum aslında onlardan en azından. Ben öyle yani çok da haksız sayılmazlar. Ben bunu dedim, senin adını verdiler arkadaşım. Yani senin kanalın adını direkt yazdılar zaten. Ben dedim ki ulan dedim ben yapıyorum, millete başkası ekmeği yiyor, başkası izleniyor dedim. Hemen adamın adını yazdılar zaten chat'e. Kanalın adını. Ha bilmiyorum, tek ben düşünüyorum böyle değilmişim dedim demek ki ya belli her şey. Ama burada kanıtlar da var yani. Ya yapılabilir mi? Yapılabilir, yapabilir, herkes yapabilir. O 3 isimli arkadaş da benim ana sayfama düştü o bugün daha smackdown 2 oynamış abimiz. Ne diyeyim abi? Bana ne ya? Ben kendimle ilgilenirim, ben kendi işimi yaparım, kendim takılırım bundan sonra. Ben mesela Enes'in konsept mesela Enes daha önce şey yapmış. Şimdi kemeri hangi kemer daha iyi demiş. Biz zaten konuştuk onu da şeyde podcast'te. Bana da yapmamı söylediler. Dunkelog hazırlıyor mesela, ben yaparım ama çok sonra atarım onu yani. Bilmiyorum, daha çok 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 sonra atarım onu. Ama Enes'in yaptığını söyleyeceğim ben mesela orada. İlk onu da izleyebilirsiniz diyeceğim yani daha yorumun başlarında. Bunu diyeceğim yani. Çünkü yapmış, bana Dunkelog söyledi hatta. Aa dedim o yapmışsa o zaman ben dedim söylerim dedim videonun başında. O kadar yani, bu yapmak gereken bu zaten.
Yani benim kanaldan şimdi SVR'ı şeyde oynamış, PS3'te oynamış söylediğine göre. Ki öyle baktım çünkü daha bugün baktım emin olmak için. Evet, tuş takımları falan PS3 işte şeyleri var. X daire falan. O inputlar var yani. Benim videom, Xenia videomu izlemiş ve indirmiş emülatörü, şimdi devam ediyor oynamasına. Problem yok burada. Ya keşke şey diyebilirdi ama yani eyvallah sağ ol işte kanalım için çok iyi olacak falan. Hatta benden önce bir arkadaş daha WWE oyunları oynamış ve o bile bana yazıyor mesela. Ne bileyim keşke şey yapsaymış dedim yani. Lan bir insan yazar dedim ya. Keşke bana bir ulaşsaymış, yazsaymış şey için hani aa işte çok teşekkür ederim senin sayende artık kanalımda oynayacağım falan değilmiş. Ben en azından ben şey derdim hani lan varlığımdan haberdar. En azından ya ben kullanılmış hissetmiyorum derdim. Ya ben mesela yapıyorum lan birileri ekmeğini yiyor falan dedim yani öyle oldu genellikle. Çok şey değilimdir. Çok kızgın değilim ama onu da söyleyeyim. Çok kızmadım yani. Canlı yayında da kızmadım zaten. Oyunuma devam ettim yani öyle. Ya bu sonra büyüdü. Bir iki kişi bahsetmeye başladı. Sürekli önüme geliyor. Bir kez daha gelirse ben bu videoyu atacağım. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Bunun için yaptım ya videoyu ki yanlış anlaşılma ortadan kalksın dedim. Benim için bir problem yok aslında. Şöyle söyleyeyim. İsterseniz %100 şey yapın, alın içeriği. İsterseniz %100 alın içeriği. Önemli değil. Ben para kazanmayacağım bundan. Ben kendi işime gireceğim. Yani işe girdim bildiğin ve buradan belli yani para kazanamayacağım. Para kazansam bile ben YouTube'a güvenmiyorum. Açık ve net. Yarın bir gün lop diye kapansa ben ne yapacağım abi? Buradan para kazanıyorsak ya kazansam bile mesela <laughs> azıcık para kazanırsın yani öyle para kazanamaz. Ya WWE kanalıysanız zor işler. Yani WWE kanalı olursa zor. Oyun kanalı kolay gibi. O da zor da. WWE daha da zor çünkü niş bir konu. Bizim ülkemizde niş bir konu yapıyoruz. Ve evet içerikler de birbirimize benzeyebilir aslında normal. Ne bileyim bu şeye benziyor. Chora'nın STF yapması yıllar sonra da John Cena'nın STF yapması gibi bir şey yani. Öyle, ben ona benzettim şu an. Bilmiyorum. Ben buradan büyük beklentilerim yok. Twitch'ten bile daha çok beklentim var ve YouTube'dan yok mesela. Ya para kazanma işi de şu. Arkadaşlar bir şey yapılıyorsa, zaman harcanıyorsa ve site bana bize ya içerik üreticilerine opsiyon vermişse bence para kazanılmalı. Niye kazanılmasın? Kazanılmalı ya. Yani sen zamanını ayırıyorsun, konuşuyorsun, nefesini yoruyorsun, bilmem ne, oturuyorsun, zamanlarını harcıyorsun. Edit yapıyorum burada. Hayvan gibi edit yapıyorum ve adam bana şey diyor abi, 7 yaşında çocuk gibisin falan. <laughs> Ya peki tamam tamam. Yani değmez diyorum bazen. Hakikaten değmemiş, değmiyormuş diyorum ya. Yani harcadım lan zamana bak. Başka şeyler harcasaydım dedim keşke. Ya olumsuz ben YouTube'u aslında çok da sevmedim. Twitch'i daha çok sevdim abi. Ya açık ve net Twitch hem daha biraz daha rahatsız telif konusunda hem de şey işte.
Daha rahat muhabbet ediyorum. Yani şeyi sevdim. Canlı yayınları daha çok sevdim YouTube'dan. Canlı yayınlarda hem insanlarla birebir konuşuyorum gibiyim yani. Hem daha iyi oluyor böyle. YouTube bana çok eski usul gibi geliyor artık bazı şeyler. Sadece kayıtta kalması için ben YouTube'a atarım bir şeyleri. Yani onun haricinde ben YouTube'dan öyle para kazanayım, hırs yapayım derdinde değilim. Arkadaşlarım bazıları hırslı. Ya acayip hırslısınız ya, sakin olun dedim yani. <laughs> İlginç. İlginç. Yani şu anda şey izleyen varsa mesela YouTube kanalı açmak istiyorum. Ben de oyun oynamak istiyorum. Ben de senin gibi yapmak istiyorum. Abi buyur yap ya, sıkıntı yok. Yapabilirsiniz abi, sıkıntı yok. Ben yaptığım bir içeriğin özgün olmasını isterim. Aynı tip videolar yapıyoruz genel olarak farkındaysanız. Neden? Çünkü WWE telif atıyor. Görüntülü herhangi bir şey yapamıyorsunuz zaten. Ve resimli anlatımlar yapmak zorunda kalıyoruz. Ben bunu short'ta da dedim, burada da diyorum. O yüzden birbirimizin içerikleri birbirine benzeyecekti bir yerde. Konular neredeyse aynı. Gene wrestling, gene şey. Resimleri koy, anlat, koy, anlat. Onu da yapmak istemiyorum. Yapmak istemiyorum abi. Ben beğenmiyorum böyle videoları. Yani şey, o tarz videoları ve ben kendim de yapmak zorunda kalıyorum. O yüzden yani YouTube, WWE ne kadar gider bilmem, ben WWE'yi de konuşmak istemiyorum artık, sıkıldım. Başka şeyler yapmak istiyorum. Jun Akiyama vs. Kenta Kobayashi izledim. Mesela çok mutlu oldum ama onu da tam atamadık anasını satayım. Orada şeyde alta link bırakmıştım, 40 dakikalık <laughs> versiyonu. Cips kola yaparak izlemiştim o maçı, güzeldi. Evet abi, diyeceğim bu kadar kanal hakkında. Ya bilmiyorum daha ne kadar gider. 2024'ün sonu, 2024'ün Mart'ında girmişim, 11'de ilk yani adam akıllı video, ben onu hatırlıyorum çünkü showcase videolarıyla başlamıştım 2K24. İlk çıktığında bu da oyunun bu arada. Lan dedim ben YouTube'a gireyim bir deneyeyim falan. <laughs> Öyle demiştim. Şimdi Twitch'te falan kalıyor. Twitch daha güzel. Twitch'te daha mutluyum niyeyse bilmiyorum. Ben daha hoşuma gitti yani. Oraya da bir edit, ya bir şeyler ayarlamak lazım tabii ki de, orayı düzenlemem lazım. Bir profili vesaire, ne bileyim. Onlara zaman ayıracağım bir gün ama dur bakalım ne zaman. Ben daha işe girdikten sonrasına bir bakacağım, bakalım yapabiliyor muyum? İş yaparken bu işi yapamıyor muyum? Zaten para kazanmıyorum, önemli değil. Ya ben olumlu olumsuz, olumlu yorumlar çok güzel oluyor. Motive oluyorsunuz ama olumsuz yorumlar da biraz yani lan bir araştır bir bak diyorum ya kanalıma. Bir bak diyorum kardeşim. Ya bir bak da ona göre yorum yap. Yani ben güreş cahili dedim. Güreş cahili diye bir şey çıkıyor. Oğlum size Trump olmuş bu. <laughs> Ben anladım mesela. Sizi Fox bebesi deyip durmuşlar. Şimdi siz beni öyle görüyorsunuz. Bazıları öyle görüyor yani. Ben öyle değilim abi. Ben ne zaman başladığımı videosunu yaptım. Ben Fox bebesi değilim. Fox bebesi olsam ne olacak ayrıca? Yani Fox'ta başlayan arkadaşlar geliyor, konuşuyoruz burada mesela. Siz çok kolay buluyorsunuz artık bilgileri. Bir adamı Google'lıyorsunuz abi. Bir sürü profili, her şeyi, hayatı önünüze çıkıyor. Her şeye bakabiliyorsunuz. Biz öyle değildik abi. Bizim zamanımızda Güreşmania vardı ve Wikipedia, o kadar. Başka da bir şey yoktu. Böyle görüntülü videolarmış, bilmem neymiş, hiçbiri yoktu. Biz böyle yazılara bakıp da birleştirip topluyorduk bilgileri.
Öyleydi. İnternetin şey dönemi abi bu. Yani YouTube falan revaçta değil daha ya. O zaman vardı ama o kadar revaçta değildi işte. Şimdi her şey var abi. Bütün güreş figürünün bir tane videosu mutlaka <laughs> var yani. Yani bilmiyorum. Yani Jim Cornette ve Sean O'Haire'nin hayatını anlatan videolar doğru düzgün yok. Ben yaptım mesela kanalda. Bu çok hoşuma gidiyor. Onlar aç bilmiyorum. Ben bir tek şeyi seviyorum. Jim Cornette videomu çok seviyorum. Sean O'Haire fena değil. Şey videosumu çok seviyorum bir de. 2009 videom güzeldi. Onu bayağı bir özenmiştim onu yaparken. Şimdi benim kullandığım video programı da artık çok kısıtlayıcı olmuş. Öyle her efekti kullanamıyorsunuz, her şey yapamıyorsunuz. Pro versiyonu satın almanız lazım. Pro versiyonu niye satın alayım ki? Ya bilmiyorum yani. Çok çok sonra belki o da alırım, bilmiyorum. Büyük ihtimal Twitch'e daha çok abanacağım belli. Ben çok memnun olmadım YouTube'dan. Açık ve net söyleyeyim yani. Bir seneye yakın tecrübe, bir sene yakın demeyeyim de bir sene yakın tecrübe var işte. Çok beğenmedim. Beğenmedim yani. Hayranlar sürekli olarak bir bilgi paylaşıyor. Videoya hiç odaklanmıyorlar. Mesela benim yaptığım şeylere ve başka konular giriyor araya genellikle. Herkes birbirine bilgi paslıyor. Ben daha bilgiliyim gibisinden öne çıkıyor falan. Ne bileyim biz böyle değildik abi forumda yani, böyle hiç böyle takılmıyorduk. Ne Progress'te ne Güreşmania'da. Biz hep bir şeyler üretmenin derdindeydik falan filan. Çok konuşmuyorduk. Kim daha bilgili diye böyle kapışmıyorduk. Ne bileyim, çok saçma sapan şeyler geliyor bunlar. Bunları hayranlar için söyledim bu arada. Yani izleyiciler için. Onun dışında bir sorunum yok ya. Yani hatırlamıyorum. Güzel eleştiriler geliyor. Yani %90-95 geliyor. Tekrar çok teşekkür ederim. Bu muhabbeti burada bitireyim. Bilmiyorum artık o malum konu hakkında tekrar video gelirse atacağım artık. Bunu biraz çok sıkıldım çünkü. Çok sıkıldım. Yani ben konuşmadıkça büyüyecek belli ki, söyleyeyim dedim. Ben kimseye şey değilim bu arada. Ne bileyim. Bir gelir içerik yapar mıyım bilmiyorum. Zaten vaktim yok artık o kadar. Olmayacak da bundan sonra. Ha, bilmiyorum. Ben çok öyle dargın değilim millete. O kadar da şey küs gibi değilim yani, ne bileyim. Sinirli değilim. Küfür etmiyorum. Hiç problem değil. Problem değil diyorum. Evet, burada kapatıyorum abi. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Unuttuğum bir şey var mı hatırlamaya çalışıyorum hala ama. Yok yani, gerçekten yok. Ya ben mesela ben 20 yaşındayken mesela şey böyle PlayStation'da yazı yazıyordum. <laughs> Bana oyun gönderiyorlardı. PlayStation VIP'ye yazı yazıyordum ya bildiğin. Lansmanlara gidiyordum. İşte oyun dünyasından figürleri görüyordum. YouTuber'ları falan görüyordum. Hoşuma gidiyordu onlar mesela. Ben o zamanlar özgün içerik yapmak için çok çaba sarf ediyordum. Mesela bizim zamanımızda hala öyle de BSC Merlin kazanı popüler de hala da öyle bence. Öyle biliyorum ben, bilmiyorum. Tabii YouTube kanalları daha popüler bence onlardan, bazı YouTube kanalları da. Eskisi kadar şey değiller yani. Zamanında daha çok tıklanıyorlardır eminim. Şimdi pek öyle değil. BSC Merlin kazanı haber yapıyordu. Ben de haber yapıyordum mesela. Ama benim haberlerim çok farklı oluyordu genelde.
Farklı cümleler, farklı, daha öznel bir içerik yapmanın derdindeyim. Daha özel bir içerik yapmanın derdindeyim. O kadar diyorum. Başka bir şey yok ya. Bu kadar diyorum. Evet, videoyu çektikten sonra fark ettim. Bir tane çocuk güreş bilmem ne. Gitmiş mesela şey yapmış. Nexus'u anlatmış. Halbuki benim bahsettiğim arkadaş da anlatmıştı Nexus'u yani. Bilmiyorum, ben birkaç ay ya en azından bekleyin lan birkaç ay yani. Şimdi onun başına gelmiş ona benzer ama benimkinden daha da fena bu bence direkt yani hani lan daha yeni yaptı adam mesela Nexus videosunu geliyorlar. Benim ana sayfama hep düşüyor abi. Sürekli olarak düşüyor herkesin ne yaptığı genellikle ama. Bu sıralar değil ama görmüştüm yani Nexus yaptım. Şimdi başka bir çocuk da yapmış Nexus. Vay anasını dedim yani. Ya ben yapmam abi böyle yani. Neyse, bunu da sonradan eklemiş oldum araya. Görüşürüz diyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.